Ali meraklı ve neşeli bir çocuktu. Büyük annesi ona her zaman "Bismillah her hayrın başıdır evladım" derdi. Ali bu sözün ne anlama geldiğini tam olarak bilmese de büyük annesinin söylediklerine çok güvenirdi. Bir sabah Ali annesiyle birlikte pazara gitmek için evden çıkarken büyük annesinin sesi kulağında yankılandı. "Bismillah her hayrın başıdır." Ali gülümseyerek "Bismillah" dedi ve yola koyuldular. Yolda giderken yaşlı bir amcanın pazar arabasını taşıyamadığını gördü. Hemen annesine dönüp "Anneciğim, yardım edebilir miyim?" diye sordu. Annesi başını sallayınca Ali amcanın yanına koştu ve elinden geldiğince arabayı itti. Yaşlı amca gülümseyerek "Allah razı olsun evladım" dedi. Ali içinden bir kez daha "Bismillah" dedi ve kendini çok mutlu hissetti. Pazarda annesiyle meyve ve sebze seçerken bir serçenin kanadının incindiğini fark etti. Küçük kuş çırpınıyor ama uçamıyordu. Ali hemen yere eğildi ve ona nazikçe dokundu. Bismillah diyerek kuşu avuçlarına aldı. Annesinin yardımıyla onu güvenli bir yere götürdü ve bir su kabının yanına bıraktı. Serçe yavaşça su içti ve biraz dinlendikten sonra uçmaya başladı. Ali sevinçle el çırptı. Eve döndüklerinde büyük annesi ona gülümseyerek baktı ve sordu. "Bugün neler yaptın bakalım Ali?" Ali heyecanla yaşlı amcaya yardım ettiğini, küçük bir kuşu kurtardığını ve her şeyin başında Bismillah dediğini anlattı. Büyük annesi başını okşayarak "Bismillah'ı söylemek her işe hayırla başlamaktır yavrum. Allah da senin yaptığın iyilikleri bereketlendirir" dedi. O günden sonra Ali her işine Bismillah diyerek başladı ve bunun ne kadar güzel bir alışkanlık olduğunu fark etti. Çünkü gerçekten de Bismillah her hayrın başıydı. Ve böylece Ali iyilik yapmaya devam ederken her zaman bu güzel kelimenin gücünü yanında hissetti. Bismillah.